Minişler yerden yüksek oynuyor bölüm bir. Hadi beni yakalayamaz. Au. Çünkü ben yüksekteyim. Pardon arkadaşlar, sabah sonradan geldi. Yakalarım seni. Yakalayamazsın. Yakalarım. Bu arada arkadaşlar yeni bir şey aldım. Father Sandalwood L P S iki ile aynı bugün aldım. <sighs> La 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 la. Geçtim. Kimi yakalayabilirim? <laughs> Beni yakalayabilirsin. Ama uçmak haksızlık. Olsun, bu oyunda uçmak olsun. Peki o zaman ben uçabilirim. Beni hiç yakalayamaz. Hiç durmuyorlar kırmızı. Ya ama haksızlık ediyor. Neyse. O zaman ben de uçarım. Au. Ebe. Peki. O zaman şuraya geçeceğim. Siz de kımıldasınız. Peki. Hey. Ben burada kalacağım. Uğurlu saatim yanımda. Beni yakalayamazsın ki. Oh. Bir sen eksiktin. Fatih Sandalwood. Başka kimi yakalayabilirim? Yani ben yakalayabilirim. Kanatlarım görünmez. Ohaha. Hakikaten mi? Evet. Arkadaşlar bunun kanatlarını kestim ben. Canım istedim. Bu perimin işte. Bu yüzden yani kanatları vermiş gibi düşünün. Kanatları gitmiş gibi. Huu. Nereye gideceğim? Bir yerde sen eksiktin bir de. Tamam, ben hareket ediyorum. Ah, pardon arkadaşlar. Kime yakalayabilirim? Beni değil.
Ay. Hah. Beni yakalayamazsın. Bir güzel de yakalarım. Ebe. Al. Ebeleyemezsin çünkü ben yüksekteydim. Evet, o da doğru. Kime yapabilirim? Tamam, güzel bir harekettim. Tamam, ben de kaçayım. Ben de evimden kımıldayım. Ben geçeyim. Ben yerimden kımıldayım. Ah, bunun düşmesiyle uğraştım. Şöyle dönsün. Ben kımıldayabilirim. Nereye gideceğim? Şurası var. Buraya gelemez. Şurada sayılıyor. Hmm. Şurada dursun. Hmm. Ay, bunları çıkartalım. Tut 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 tut. Benim son değil. Ben kımıldayım. Nereye geçeceğim? Heh, şurası uygun. Ben kımıldayım. Beni ebelemesin. Kamerayı ters tutuyorum. Ben böyle yiyeceğim. Vay vay vay. Ebe. Ya ben niye ebe oldum ki? Düt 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 düt. Hmm, nereye geçebilirim? Şurası boş. Şuraya geçebilirim. Sıkıldım ben. Ben bu oyunu oynamayacağım. Ben de oynamayacağım. Ben uçmak istiyorum. Peki o zaman. Hiçbirimiz oynamayalım. Ben de oynamayacağım. Biz de oynamayacağız. Ben de oynamayacağım. Tamam, ben de şurada oturacağım. Ben şurada oturacağım. Ben buradan ben sıkıldım. Gidelim mi? Olur. Düt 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 düt. Ay. Arada bir düşüyorum.
Sohbet edelim mi? Olur. Bugün ne yaptım? Bir şey yapmadım. Gezdim. Ay, şurada oturacağım. Ben de yanına geliyorum. Sohbet edelim biz de. Herkes bir arkadaşıyla, birbiriyle. Hepsi arkadaş. Ne yapalım? Bilmiyorum. Gezelim demiştim. Gezmeyeceğiz mi? Ha evet, geziyoruz. Gel bu taraftan gezelim. Düt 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 düt. Al. Ee, bir, bir de arkadaşlar e, bunun adı pardon minişler. Minişler neydi? Minişler Minişler en iyi arkadaşlardı. Bölüm birde. Minişler en iyi arkadaş bölüm birde. Hep yanlış söyleyip duruyorum. En iyisi şurada oturmak. Evet bence de. Düt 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 düt. Evet arkadaşlar, bu bölümümüz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı da unutmayın. Oh, ikide bir düşüyorum. İyi günler. Ah. İyi günler.